Fahri ile Fikri. Ben Fikri. Fikri bol Fikri de derler bana. Horoz şekeri sokanda oturuyorum. Adıma yakışır bir çocuğum. Kendimi bildim bileli hiç fikir sıkıntısı çekmedim. Bir fikir fabrikası ya da tam bir fikir arkeoloğuyum. Apartmanın önünde Fahri ile karşılaştık. Telaşlı bir hali vardı. Ne oldu dostum dedim. Sabah sabah nereye böyle? Hiç sorma Fikri. Kahvaltıda babam dedi ki, bu şehir hayatı ömrümüzden 10 sene eksiltiyor. Yediğimiz her şey suni, soluduğumuz hava kirli, trafik, kalabalık, curcuna, erkenden göçüp gideceğiz ah ah. Ee, ne var bunda? Baban köyünü özlemiş galiba. Düşünsene dostum, bu şehir ömrümüzden 10 yıl eksiltiyorsa, 70 sene yaşayacaksak 60 yaşında öleceğiz. 60 sene yaşayacaksak 50 yaşında. 50 sene yaşayacaksak 40 yaşında. Bu da 22 sene yaşayacaksak her an ölebiliriz demektir. Derhal bir şeyler yapmalıyız. İlahi Fahri, görmeyeli matematiğin hayli gelişmiş. Öğretmenimiz bunları duysa sana sözlüden yüz verirdi. Allah ekmeği bırak Fikri. Hadi gidiyoruz. Madem yediğimiz her şey suni, gidip sebze fidesi alalım. Bahçemize dikelim. Sonra gelsin ormansız domatesler, biberler. Baktım Fahri'cim kararlı. Yola koyul çarşıya gidip sebze fideleri satan bir dükkan bulduk. Domates ve biber fidesi aldık. Doğru bahçemize geldik. Evimizden getirdiğimiz küçük küreklerle toprağa kazdık. Sonra da fidelerimizi bir güzel diktik. Toprakla uğraşmak ikimize de iyi geldi. Fahri dedi ki... Bir de koyun almalıyız dostum. Şu ağaca bağlayıp önüne her gün ot koyduk mu... ...gelsin mis gibi taptaze sütler. Çarşıda hiç koyun satıldığını görmedim Fare. İyi misin? Amcama telefon açarım. Bize köyden bir koyun gönderir. Koyunumuza iyi bakarsak bir de inek isteriz. Sonra birkaç tane de tavuk besledik mi... Oo, oh, Gelsin tazecik yumurtalar. Hı, ee, tabi. tabii. Oldu olacak bir de göndersin. Çarşıya giderken de eşeğe bineriz. Tıkıdık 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 tıkıdık. Sen geç dalganı. Senden on sene fazla yaşayayım da gör. Fahri durdurak bilmiyordu. Bir koşu eve gittik. Bir torba patates, soğan ve sarımsakla geri döndü. Madem hayvancılık yapamıyoruz, hadi bunları da toprağa gömelim dedi. Oh, sonra gelsin tazecik soğanlar, patatesler. Hemen toprağa kazıp bunları da gömdük. Allah'tan kimsenin dikkatini çekmemiştik. Yoksa bahçemiz yeşermeden eski haline dönebilirdi. İkimiz de yorulmuştuk. Oh. Buz gibi gazoz olsa da içseydik dedim. Ne gazozu? Asit dünyaya zararlı. Ben şimdi eve gidip bol köpüklü bir aydan yapayım. Sen de biraz soğan, sarımsak, kahvaltılık falan getir. Bahçemizde piknik yapalım. Açık havada yemek ömrü uzatır. Hmm, piknik fikri hiç fena değildi. Hemen evlerimize gidip bir şeyler alıp geldik. Örtümüzü bahçemizin kenarına serdik. Oh işte açık havada harika bir sofra. Fahri soğanı bir umutta kırdı. Ben de ekmeklerimize tereyağı sürdüm. Üç beş zeytin, bol köpük layla. Hepsi ne kadar da lezzetliydi. Biliyor musun dostum dedim. Kahkaha atmak da ömrü uzatıyormuş. Sanırım mutluluk insana iyi geliyor. Gerçekten mi? Dedi Fahri. Bunu hiç duymamıştım. Ama doğru olsa gerek. Baksana şehirdeki insanların çoğu asık yüzlü. Onun için ömürleri kısalıyor. Fahri böyle söyleyerek garip bir kahkaha attı. <gülüyor> <gülüyor> A -a. Fahricim o nasıl gülme? Ne yapayım? Bu kadar gülmem geldi. Öyle değil. İçten kahkaha atacaksın. Fahri tekrar kendini zorladı. Yine olmadı. Baktım bizimkine yüzü asılıyor. Yanına sokuldum. Fahriciğimi bir güzel gıdıkladım. Fahri'nin gülüşünü görmeliydiniz. Eee <laughs> kahkaha olmasa da idare eder. Bugün ömrümüz on sene uzadı dostum. Dedi Fahri. İnsanın senin gibi dost olsun yeter. Ne güzel söyledin Fahri'cim. Ne kadar yaşarsak yaşayalım. Dünya hayatı gelip geçici. İnşallah dostluğumuz cennete kadar sürer.